Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün satranç serisine başlıyoruz. Genelde bullet ya da blitz dediğimiz, yani kısa süreli maçlarla sizlerle olacağım. Dilerseniz hemen lichess.org satranç maçlarına başlayalım. Hemen başlayalım. 3 dakikalık blitz giriyoruz. Evet. İptal etti. Güzel. Yeni rakipimiz. Puanı iyi geldi. İyi bir rakip geldi. Ama bazen puan yani yanıltabiliyor. Puana pek bakmamak lazım. Evet. Adamını yiyerek başlayacağız. En güzeli. Bakalım. Umarım güzel bir seri olur sizin için. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı kesinlikle belirtin. Uzun videolar da yapabilirim bu konuda. Kısa maçlar da yapabilirim. İsteğinize göre bunu özellikle belirtin oradan. Bir sonraki videolarımda işte ona göre ayarlarım. Umarım güzel bir seri olur. Ama şunu söylemeliyim ki konuşarak satranç oynamak çok zor. Ve özellikle video çekerken özellikle bunu yapmak daha da zor. O yüzden video çekerken biraz daha taşımı kaybediyorum. Daha farklı oynadığımı fark ettim açıkçası. Normalde böyle olmuyor. Biraz da ilk videolardan olsa gerek. Daha böyle bir yavaş oynama oluyor yani. Daha böyle bir yavaş oynama eğilimine giriyor insan. Bunu da belirteyim. Bir de çünkü iyi bir sıralamada, iyi bir puanla oyuna girince daha da zor oluyor. Çünkü kendi hesabım normal rakiplerimden biraz daha üst bir rakip gelince, bir de videoda olunca çok aslında zor oluyor arkadaşlar. O yüzden onu anladım, satranç çekerken konuşmak zormuş. Süreden şu an avantajlıyım. Umarım çok zor bir rakip olmaz bizim için. Şu an normal, fena değil yani, bizden biraz daha iyi. Benim kalem aynı ama fil ve filim eksik. Bir tane de atım eksik ondan. Şu an kritik yani, oynamalıyım. Düşünmem lazım.
Piyonları kapatalım. İsterseniz 1 dakikalık en kısa satranç maçlarını size çekmek istiyorum. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi isterseniz klasik veya 10 dakikalık işte rapid maçlarını da koyabilirim. Böyle bir anket yapmış gibi de oluruz. Ama isterseniz blitz videolarında, yani bu tür 3 dakikalık videolarla da devam edebiliriz arkadaşlar. Fikirlerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bunun dışında da diğer içerikleri de hemen kısaca şöyle değineyim. Elektronik veya havacılık gibi videolar da aslında yüklenecek. Ama böyle bir seri de yapmak istedim. Satranç. Çünkü keyifli yani. Oynaması da izlemesi de keyifli. Ve özellikle Lichess çok farklı. Gerçek satranç gibi de düşünmemek lazım. Buradaki satranç olayı çok farklı. Oynayınca anlıyorsunuz. Ve süre olması sizi gerçekten zorluyor. Düşünmeye teşvik ediyor yani, bekleme gibi bir durum yok. Özellikle bu hızlı modlarda gerçekten sizi zorluyor. 45 saniyesi kaldı. Güzel. Ortaya alalım. İkisinden birisi gider inşallah. Muhtemelen atı oynatacak. Atı vermez. Evet. Piyonu yiyoruz. O piyonumuzu yedi. O da piyonumuzu yedi. Şimdi umarım güzel bir kazanma olur. İlk videodan yenilmek istemiyorum. Hadi. Piyonu kapatıyorum ki oradan ilerleyemesin. Çünkü kalesi var. Piyonu ilerletmesi gerçekten risk. Oradan bize sıkıntı yapabilir. Kaybettirebilir yani. Süresi azalıyor zaten. Şöyle yapsaydık iyiydi. Evet, piyonu getirdi. Tahmin ettiğim gibi oldu. Onu vezir yapamayacak. Hadi. Güzel.
Bitti. Güzel. Kazandık. Gerçekten çok dişli bir rakipti. Yenebilirdi. Ama süreden kaybetti. Dediğim gibi belki ben onu yenerdim. Belki o beni yenerdi. Mat ederdi. Ama dediğim gibi süre burada önemli. İlk videomuz böyle oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Umarım bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.